Arkadaşlar merhaba, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni premium sandığın setini inceleyeceğiz. İlk defa hani gelme olasılığı yüksek olan bir set paylaşıldı ve sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Yanı sıra yeni premium sandıkta bir tanecik de yükseltilebilir silahımız olacak. Onu da sizlere göstereceğim. Ama ilk olarak sizlere setten bahsetmek istiyorum. Neyse, lafı uzatmadan direkt görüntülere geçelim. Bakalım yeni premium sandıkta bizleri neler karşılıyor. Arkadaşlar sizlere zaten her şeyi hızlı gösteriyorum. Göstermeden önce bir tanecik beğeni bırakırsanız, bir de kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız beni fazlasıyla mutlu etmiş olursunuz. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Haydi hız kesmeden yeni premium sandığa geçelim. Arkadaşlar premium sandık net bir şekilde on birinci ayın yirmisinde bizimle birlikte oluyor. Tarih şu anda zaten ekranda. Belki facecam tam olarak tarih göstermiyor olabilir. on birinci ayın yirmisinde bizimle birlikte oluyor. Kurtlu bir şekilde setimiz geliyor. Bu yüzde yüz bir şekilde bizimle oluyor. Kesinleşen ilk setimiz bu arkadaşlar. Hani çok güzel bir sete benziyor üst bölgeden görünmesine rağmen. İlk paylaşılan görüntü bu sonuçta. Hani ona rağmen yine de çok güzel bir set olduğunu söyleyebilirim. Benim hoşuma gitti. Bana sorarsanız bu set oyunda bayağı bir olay çıkartır. Açıkçası fazlasıyla beğenilir. Hatta bu videonun yorumlarına belirtirsiniz bu seti beğendiğinizi veya beğenmediğinizi. yüzde doksanınız beğenir diye düşünüyorum. Ben beğendim şahsen. Hoşuma gitti. Bu setle birlikte bir de yükseltilebilir silahımız geliyor. Kış Kraliçesi M iki yüz kırk dokuz. Yanlış söylemediysem öyle bir ismi vardı. Winter Queen. İngilizcesi o şekilde. Hemen o silahımızı da görelim. Yanlış söylememişim. Kış Kraliçesi M iki yüz kırk dokuz bu şekilde. Bu birinci seviyesi. Totalde beş seviye bir M iki yüz kırk dokuz. Şu anda öldürme efektini görüyorsunuz. Ayrıyeten gelişmiş suret, yani silah birazcık toparlanıyor. Üçüncü seviyesi. Ölüm duyurusu ise bu şekilde. Şöyle göstereyim tekrardan. Hatta şu şekilde tekrardan inceleyelim. Son görünüş, yani final görünümü. O da bu şekilde arkadaşlar. Hani gösterilen setle bayağı uyumlu olacağını düşünüyorum. O da birazcık kış temalı bir set. Bence gayet güzel gider. Kış Kraliçesi M iki yüz kırk dokuz ve kışa özel güzel bir set geliyor. Bunları gördükçe diğer ödüllerini de haliyle de merak ediyorum. Onlar da ilerleyen günlerde gün geçtikçe ortaya çıkacaktır. Çıktığında da sizlere görüntüsünü sunarım arkadaşlar. Şu anlık kesin olan bilgiler bunlar, bilginiz olsun. Seti gördük, silahı da gördük. Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Bana sorarsanız bence yeni premium sandık baya güzel olacak. Premium sandık bölümü de buraya kadardı. Bundan sonra da bir ufak gameplay atalım, bakalım neler yapacağız. Yine köşede kıyıda herkesin unuttuğu bir yere atladık. Her zamanki gibi ufak loot yapacağım. M dört mü severim.
Buradan sıkasım geldi de sonra bir an vazgeçtim. Birazcık oyunda loot yapıp tadını alsın arkadaş. Önümde üç seviye yelek var ve sesler de gelmeye başladı. M yediye geçeceğim. üç x de buldum. Hani olur da bir iki x kask, yani pubg Mobile koyarsan şuralara bir yerlere alırım. Bir evden düşünebiliyor musunuz? Bir evden loot'u tamamladık. Dürbününe kadar. Bak diğer binaya geçtim. Burada da dürbün var. Bayılıyorum ya şu haritanın loot'una. Gerçekten bak. Bak şöyle yapacağım. Bunları atacağım. Şimdilik böyle kalsın ya. Bir an düşündüm acaba oynayayım mı falan diye de yok. Gençler sanırım ben kasksız oynayacağım. Hani bir seviye işimi görmez. Şu duvarı da bir aşamadım. Nasıl bir duvar yapmışlar ya. Bakalım bu binadan ne bulacağız. Evet. Hani loot'u güzel dedik. İki seviye kask bile bulamıyoruz. Bak bak. Aha buldum. Sonunda. Bak kaç bina gezdim. Kaç yer gezdim. Sonunda buldum. Şuradan oynayacağım. Şu dev arabayı bir alayım. Buralardan ateş sesi geliyordu. İlk olarak bir buraya uğramak istiyorum. Bak ya. Buranın kapıları da açık. Gördüm yani. Evet. Şöyle yapacağım. Ayağınızı denk alın diye ben bu atışları yaptım. Böyle boş sıkanlardan değilim. Oyundan hasta dalın. Geleceğim öldüreceğim hepinizi. Kardeşim senin ölmen lazımdı. Eğer ki o benim leşimse yakarım. Ya adamlar Uzi ile birbirini vuruyor. Benim lootum tamam. Ben geriden geriden oynuyorum. Eyvah eyvah, hızlı kaptırdık gidiyoruz. Kardeşim beni tepede bırakacaktın, kendini değil.
Evet. Gerçekten mükemmel ses yaptık. Az daha gidiyordum ha. Şöyle bir ufak can basacağım. Umarım beni bir yerden görüp vurmazsınız. Şu enerjiyi de dönmek istiyorum. Hadi ya. Bu arkadaş birini gördü buradan. Aa, sislemişler. Adrenalini alacaktım ya. Orada fena bir çatışma var. Acil gitmeliyim. Yani bir şeyden de eksik kalayım değil mi? Böyle birazcık sağdan sağdan gideceğim. Sakin ol. Sana yetecek kadar bombam var. Burası temizlendi mi? Şurada biri vardı da. Ha tamam, bitmiş direkt bu. Yan çengeye atacağım. Şunları atacağım. Bunların ne işi var bende ya? Tutamak gel.
I got supplies.
Bu gel. Bomba gel. Bakayım. Şuraya tutamak alayım. Bunu at. Kompan olmasa da olur ya. Sıkıntı yok. Geriye üç kişi kalmış ve bizim de dört leşimiz var. Geriye kalanlar nerede acaba? Aha önümde. Gel kardeşim benim. Az daha ölüyordum. Dur sakin ol. <laughs> Sağa doğru açıldı bence o. Aynen.
Ya <laughs> kardeşim benim, neredesin? Seninle savaşıp mermi atışmayı çok isterdim. Ama sen dedin ki ille de bombayla gideceğim abi. Seni kırar mıyım? Hadi başa baş kaldık. Bak onca kişiyi vurdum. Güzel bombalarımız oldu. Hani biraz da geriden geldik. Bence bu birinciliği hak ettik. İnşallah bottur da beni hiç uğraştırmaz ya. Hadi birinci olmak istiyorum. Acaba nerede bu adam? Kardeşim benim neredesin? Aha gördüm. Burada. Evet. Serseriyi de aldık ve yedi leşle Nus haritasında birinci olduk. Gayet güzel bir oyundu.